Pelerim hepinize selam. Ben Adora Yağmur ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber daha öncesinde bir kitaplık yargılama videosu yapmıştım. Hatırlıyorsunuzdur. Geçen hafta yaptım. Ama bu videoyu ne zaman atarım emin değilim. Ama çok yakın zamanda çektiğimi bilebilirsiniz en azından. Ve sonrasında o videoyu izledikten sonra şöyle bir baktım, benim gerçekten de kitaplığımda hem çok eşya var hem de böyle istediğim gibi bir havayı oluşturamıyorum. Çünkü burası çok dolu dolu, işte Monster High'lardı, Funko Pop'lardı, çiçeklerdi, böceklerdi derken burası aşırı dolu dolu bir kitaplık olduğu için böyle Dark Academia ya da daha sonbahar enerjisi veren bir kitaplık oluşturamadım burada hiç. Bu nedenle ben de şey diye düşündüm. Diğer yeni aldığım kitaplığım var ya, salona kurduğum. Onu birazcık daha hani Dark Academia olabilir, Light Academia da olabilir. Yani tam olarak size estetiği nasıl anlatacağımla emin değilim şu anda ama zaten gösterdiğim ürünlerle de birazcık fikir sahibi olabilirsiniz diye düşünüyorum yaratmak istediğim akademi hakkında. Ve bu sebeple de geçenlerde bir alışveriş yaptım. Kitaplığı daha güzel, daha cozy bir hale getirebilmek için. Bu nedenle bu videoda aldığım ürünleri göstereceğim sizlere. Hepsinin linkleri aşağıda olacak. Fiyatlarını şu anda hatırlamıyorum. Teker teker de bakmakla uğraşmayayım diye düşündüm. Aşağıda tüm ürünlerin ayrı ayrı linki olacak. Bir tek Monster High'ların linki olmayacak. Çünkü bu Monster High'ları çok karışık alıyorum. Yani bazen böyle arkadaşlarım yurt dışından falan getiriyor. Bazen ben yine internetten aldıklarım da oluyor ama internette birazcık pahalı oluyor arkadaşlar. O yüzden yurt dışına giden arkadaşınız varsa eğer, onlar sizin için getirirse çok daha mantıklı olur. Her neyse, kısacası özellikle ürünlerin linkleri aşağıda olacak. Hatta bazı aldığım ürünlerin sadece bir tanesi kalmıştı. Book Nook'un bir tanesi kalmıştı mesela. Ekstra olarak diğer versiyonunun da linkini koyarım ki ulaşabilin diye. Önce Monster High'ları göstereyim isterseniz. Çünkü bunları kutusundan çıkarmayacağım. Kutusundan daha sonra çıkaracağım. Tamam, şimdi dört tane Monster High'ımız var arkadaşlar. Öncelikle bir tanesi şu şekilde Laguna var. Laguna'nın normalde bence bebeklerdeki aksesuarları gerçekten çok güzel gözüküyor. O yüzden hani Laguna'yı zaten çok seviyorum ama sadece aksesuarlar için bile alınır diye düşünüyorum. Bunun yanında Monster Fest diye bir tane koleksiyonu var. Hani böyle Monster High'lar koleksiyon koleksiyon çıkıyor ya. Monster Fest'in koleksiyonundan Clawdeen'i aldım. Aynı zamanda Clawdeen, pardon, Monster Fest serisinden Laguna'yı da almıştım ve Laguna'nın açık hali bu şekilde. Şöyle göstereyim size. Bayağı tarz bence. Bu arada ben Monster High'ın yeni versiyonunu sevmiyorum animasyon olarak. En eski, ilk çıkan versiyonunu seviyorum. Zaten benim genelde sevdiklerim hep ilk çıkan versiyonları. Ama tabii ki de ilk çıkan bebekleri bulamayacağım için yeni sezon bebeklerini alıyorum. Sonrasında Scare Island serisinden bir tane Frankie'miz var. Ve yine Scare Island serisinden bir tane Dracula'mız var. Bunlar şöyle kenarda dursunlar. Bunlarla işimiz yok bu videoda. Sadece hazır hepsi aynı anda gelmişken size göstermek istedim. Bunları ayrı olarak açarım ben. Bunun yanında içerideki kitaplık için, bu arada bunların hepsini beraber yerleştireceğiz. Hani sadece gösterip geçmeyeceğim. Biraz sonra o tarafa geçeceğiz. Şimdilik sadece gösteriyorum neler aldım diye. Şöyle bir dünya küresi tarzında bir şey aldım. Yani beklediğimden çok çok daha ağır. Güzel duruyor.
Ama bilmiyorum ya, aşırı ağır olduğu için içeri koyabilir miyim emin değilim. Çünkü içeri daha böyle güvenli olan eşyaları koyuyorum. Çünkü kedilerim normalde salonda vakit geçiriyor. Salonda vakit geçirdikleri için hani atlayıp zıplıyorlar, oraya zıplıyorlar, birbiriyle kavga ediyorlar, bir şeyler sarsılıyor falan, böyle düşme ihtimali olan şeyleri ya da Lego gibi küçük parçaları olan şeyleri, yiyebilecekleri şeyleri salona koymuyorum. Daha onların ilgi duymayacağı, işte koklamak istemeyeceği şeyleri salona koyuyorum. Her neyse, bir tane şöyle mumumuz var. Ama kamera birazcık fazla parlıyor. Bir saniye şunu düzeltelim. Bir adet şekilde mumluğumuz var. Atlı karınca şeklinde. İçi de böyle. Bunların hiçbir reklam değil bu arada. Yani bir tane bile reklam yok şu anda bu videoda. Sanki normalde çok varmış gibi. Bir tane daha mumumuz var. Birazcık daha sonbahar enerjisi veren şeyler almaya çalıştım. Zaten fark etmişsinizdir. Ve bu mum o kadar güzel böyle tarçınlı bir kokusu var ki. Çok sevdim kokusunu. Annem de çok sevdi. Bütün odam bu kokuyor şu anda. Ve çok güzel kokuyor. Aşırı iyi kokuyor. Bunun haricinde şöyle bir... Um, bunun adı ne? Bilmiyorum adının ne olduğunu. Bir, bir ağacımız var. Böyle taşlı bir şey. Bunu açmamıştım videoda açarım diye. Sizinle beraber açıyorum şu anda. Evet, açılmış hali de şu şekilde gözüküyor ki bence bu da diğerleriyle uyumlu duruyor diye düşünüyorum. Böyle ışıklı bir şey almayı tercih ederdim aslında ama dediğim gibi ışıkları sürekli kemirip parçaladıkları için öyle şeyler kullanamıyorum <laughs> maalesef. Ama en azından ışık verme potansiyeli olan şu şekilde mumlar aldım. Bunlar pille çalışıyor ve şöyle gözüküyorlar. Yani şu an çekim yaptığım yer ışıklı olduğu için zaten çok belli olmuyor ama küçük böyle gerçek mummuş gibi bir ışık veriyor. Bunları da kenara koyalım. Sonrasında iki tane yaprağımız var. Bunlar normal bildiğimiz sonbahar yaprakları. Bunlar da birazcık daha gül, çiçek gibi böyle sarmaşığımsı bir yaprak. İkisini de sevdim ben ama sanırım ya bunun şu sarmaşık kısımları sarı sarı çok güzel durmuyor. O yüzden bunu asarım diye düşünüyorum ama emin değilim. Belki bunu buraya, bunu öteki odaya asarım. Dediğim gibi emin değilim şu anda. Ve ardından bu alışverişin en büyük olayı arkadaşlar. Hemen size göstereceğim. Camını açayım. Camı da var. O videoda çok fazla bahsettiğim ve böyle içimde ukde kaldı resmen o videodan sonra. Book Nook aldım bir tane. Ve bunun böyle ışığı var. Şu şekilde. Zaten ben şu anda muhtemelen daha detaylı bir çekimini gösteriyor olurum size. Bununla ilgili olay şuydu. Normalde yurt dışında satılıyor. Türkiye'de de pek uygun fiyatla satıldığı söylenemez. Yani birkaç tane gördüm ama istediğim gibisini göremedim ve istediğim gibi olanı, yani bu tarz olanı da gerçekten pahalıydı. Bu nedenle ben de yani içimde kalmasındansa bir tane alayım diye düşündüm ama bir daha alır mıyım zannetmiyorum. Zannetmiyorum hem de. Ayrıca benim işte Lego yapmayı, böyle maket tarzı şeyleri ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuzdur. Harry Potter maketim var, bir sürü Legom var. Ancak bunların hiçbiri beni bu maket kadar zorlamamıştı gerçekten. Aşırı derecede zor bir maketti. Çok aşırı derecede detaylıydı ve benim tırnaklarım uzun uzun kullanıyorum, biliyorsunuzdur muhtemelen. Bu tırnaklarla gece on birde başladım, sabah altıda bitirdim bu maketi. Pille çalışıyor. Yapması kesinlikle zor. Hani küçük yaştaysanız falan ya da sabırlı bir insan değilseniz ya da böyle şeylerden bunalıyorsanız kesinlikle önermiyorum. Ama ben saatlerce uğraşırım, hiç sıkılmam derseniz kesinlikle öneriyorum. Hazır yapılmışları da satılıyor olması lazım. Ancak ben göremedim. Benim bulduklarım arasından hazır yapılmış olarak satılan yoktu. Bu nedenle bunu almayı tercih ettim. Yani gerçekten çektiğim çileye değen bir ürün oldu ama dediğim gibi hem pahalı hem de yapması zor. Aklınızda bulunsun yani.
Son bir tane ürünümüz var aldığım. O da şu şekilde bir kitap aralığı tarzında bir şey. Bayağı hafif bir şey. Aynı zamanda diğer ürünlerle baktığımızda uygun fiyatlı denebilecek üç D art'la üretilen bir ürün. Babam dedi ki bu çok siyah siyah duruyor. Buradan böyle alev saçıyormuş gibi kırmızıya boyayabilirsin dedi. Bana da mantıklı geldi ama şu anda bunu yapmaya uygun boyam yok. Eğer öyle bir boya olursa alabilirsem yapacağım. Ancak şimdilik böyle gözüküyor. Bu da biraz sonra göstereceğim. Kitapların arasında durunca böyle kitapların arasından bir ejderha çıkmış gibi <laughs> gözüküyor. Ne kadar anlatabildim emin değilim şu anda ama böyle bir ürün. Şimdi arkadaşlar gelin beraber bunları dizmeye gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi yerleştirme kısmına geçiyorum. Normalde şu taraf manga rafı olduğu için biz daha çok bu iki rafla uğraşacağız. Bu iki rafı daha estetik hale getirmeye çalışacağım. Öncelikle tabii ki de dedektif temalı Booktook'la başlayacağım. Aslında bu Agatha Christie rafına bayağı iyi giderdi. Ama Agatha Christie rafındaki kitaplarla aynı boyda olmadığı için bunu en üste koyacağım. Gerçi bunlarla da aynı boy değilmiş arkadaşlar. Neyse olsun. Bu şekilde duracak. Devam ediyorum. İkinci olarak tabii ki de ejderhamız var. Bunu şimdilik bu rafa koyuyorum ama normalde içerideki fantastik rafına da iyi gider diye düşünüyorum. Yani bakın şöyle yerleştirdim ama bir noktada içerideki epik fantastik rafına da taşıyabilirim bunu. Yani burada kesinlikle burada kalacak diye bir şey yok. Şu anda deniyorum sadece. Sonrasında elbette dünya küremiz var. Bunu klasiklerin rafına koyacağım. Şuraya güzel olur diye düşünüyorum. Bence oldu. Ardından bu tatlı ağacımız geliyor ama bunu nereye koyacağımdan emin değilim. Yani şimdilik şurada durabilir. Ya da burada durmaz. Şurada dur. Şöyle koydum ama rastgele yani. Sonrasında elbette şekilde iki tane mumumuz var. Bu mumları da bir tanesini böyle koydum. Diğerini de şöyle koydum. Ya Yağmur bunlar burada hiç olur mu? Sen de hiçbir şeyden anlamıyorsun derseniz eğer çok haklısınız. Çünkü bu tarz dekorasyon yerleştirme işlerinden pek anlayan <laughs> birisi değilim ben. Eğer önerileriniz varsa açığım bu arada. Bunu buraya koysam daha iyi olurdu diye düşünceniz falan varsa hepsini açığım. Direkt olarak yazabilirsiniz aşağıya. Mumları alayım. Bu sefer sıra yapay mumlarda. Şimdi yapay mumlarda farklı yerlere koyabiliriz diye düşünüyorum. Mesela bir tane böyle, bir tane de oraya. Şöyle üç farklı yerde olmuş oldu. Son olarak da güllerimizi yerleştireceğim. Çiçeklerden biri intihar etti. Kafama koyayım. Hehe, çiçekli oldum. Bu arada bununla ilgili çok hoşuma giden bir nokta var. Diğer sarmaşıklarımda yoktu. Bunun ucunda takılması kolay olsun diye bu şekilde vida geçirme yeri yapmışlar. Yani vida bulup geliyorum. Şöyle bir vidam var. Görebildiniz mi? Şöyle küçük bir vida aldım. Buna geçirdim. Bakın gördünüz mü? Bant yapmaya gerek kalmadan oraya oturdu. Ama bu şu anda çok sarkık oldu. Ben böyle sarkık durması istemiyordum. Böyle durdu. Aa, aklıma ne geldi? Burası köşe ya. Bunu direkt böyle koyabilirim. Aa, çok tatlı.
Yani şu anda siz tam olarak görmüyorsunuz ama diğer köşeye koydum ve burası böyle aşırı tatlı bir kitap okuma alanı gibi oldu. Çok hoşuma gitti. Sizin için biraz daha şöyle geniş açıdan alıyorum. Yani buraya mangalar dolacağı için orayı çok takmayın ama geniş açıda bu şekilde. Hoşunuza gitti mi gitmedi mi bilmiyorum ama böyle videoları izlemeyi seviyorsanız eğer bana söylerseniz çok sevinirim. Çünkü ben de işte yerleştirirken vesaire sizinle paylaşmaktan mutlu oldum. Yani hoşuma gitti bayağı. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Ve o halde izninizle kapanışa geçiyorum. Öncelikle lütfen beni Instagram, TikTok ve web hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Üç yerde ismim Adora Yagmur. Bunun haricinde kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirimleri açarsanız da çok sevinirim. Her cuma, cumartesi, pazar yeni bir video ile sizlerleyim. Hepinizi kocaman kocaman çok seviyorum. Çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.